Herkese merhaba. SanaBirTarif kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hafif ve pratik bir tarif ile geldim. Öncelikle 3 yemek kaşığı light ya da ev yapımı yoğurdumuzu bir kaseye alıyoruz. Ardından 1 tatlı kaşığı balımızı da ilave ediyoruz. Sonrasında 2 tatlı kaşığı chia tohumumuzu da ekleyip tüm malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Yoğurdumuzu güzelce karıştırdıktan sonra kullanacağımız meyvemizi hazırlamaya başlayabiliriz. Ben çilek kullanmayı tercih ettim. Siz dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Yıkadığımız çilekleri büyük dilimler halinde kesiyoruz. Ben sadece kavanozun kenarlarını kullandığım için bana 2 adet çilek yeterli oldu. İsterseniz siz kullanacağınız meyveleri küp küp doğrayıp arasına ya da kavanozun dibine de koyabilirsiniz. Yanınızda taşıyacağınız çok lezzetli ve pratik bir tarif. Ara öğünlerinizde çok rahat bir şekilde tüketebilirsiniz. Ben üzerine de bir adet kuru incir ve ceviz kullanmayı tercih ettim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Evimdeki en küçük boy kavanozumu alıp kapağını açtıktan sonra çileklerimi kenarlarına dizmeye başlıyoruz. Dediğim gibi kullandığınız meyveleri bu şekilde kenarlarına dizebilir ya da içerisine de koyabilirsiniz. Ama görsel açıdan bence bu şekilde güzel duruyor. O yüzden ben kenarlarına dizmeyi tercih ettim. Yani siz miktarları istediğiniz şekilde yoğurdun, chia tohumunun, balın arttırıp azaltabilirsiniz. O yüzden ben sadece benim uyguladığım tarifi paylaşıyorum sizinle. Bu tarifi ara öğünlerinizde ya da öğünlerinizde de çok rahat bir şekilde tüketebilirsiniz. Hazırladığımız yoğurdumuzu kavanozumuza koymaya başlıyoruz. Şöyle bir bilgi vereyim size. Bu kullandığım kavanoz için ölçü az geldi. Ben 2 defa hazırladım yoğurdu kavanozu doldurmak için. O yüzden ilk başta verdiğim tarif ile bu kavanoz nasıl doldu <laughs> demeyin. Siz de kullandığınız kavanoza göre ölçünüzü ayarlayabilirsiniz. O yüzden ona dikkat edin lütfen. Dilerseniz siz daha küçük bir kavanoz da tercih edebilirsiniz. Ama zaten videoda da gördüğünüz üzere benim kavanozum bu iki ölçü ile bile anca doldu. Kullandığım kavanoz biraz büyükmüş gerçekten. <laughs> Ara öğün için fazla mı bilmiyorum ama benim için ideal oldu. Üzerine dediğim gibi bir adet incir ve ceviz kullandım. Onlar da çok güzel bir tat kattı. Siz de deneyebilirsiniz. Görseli de çok lezzetli duruyor. Şimdiden sizlere afiyetler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.